Merhaba, Almanca günlüğümde bugün sizlere çok merak edilen bir konuyu anlatacağım. Almanya'da aile birleşimi. Gelin süreci adım adım birlikte inceleyelim. Aile birleşimi nedir? Aile birleşimi Almanya'da yaşayan eş, çocuk veya ebeveyn ile aynı ülkede yaşamak için verilen bir oturum hakkıdır. Başvuru Türkiye'deki Alman konsoloslukları üzerinden yapılabilir. Kimler başvuru yapabilir? Almanya'da yaşayan eşiniz üzerinden, Almanya'da yaşayan çocuğunuz üzerinden, bazı durumlarda Almanya'da yaşayan ebeveyniniz üzerinden başvuru yapılabilir. Gerekli belgelere bakalım. Bu gerekli belgeler güncel belgelerdir. Geçerli pasaport, biyometrik fotoğraf, uluslararası evlilik kayıt örneği yani Formül B, Almanca A1 sertifikası çoğu durumda gerekli, Almanya'daki eşin oturum izni veya vatandaşlık belgesi, Almanya'daki ev kontratı ve gelir belgeleri. Gelelim en çok ve sık sorulan sorulardan biri. A1 belgesi şart mı? Evet, genelde A1 belgesi şart. Türkiye'den eş üzerinden yapılan başvurularda A1 Almanca sertifikası isteniyor. Ama istisnalar var. Bunlar eğer Almanya'da yaşayan eş Alman vatandaşı ise bazen muafiyet uygulanabiliyor. Üniversite mezunları, akademisyenler ve özellikle sağlık alanı gibi mesleklerde de kolaylık sağlanabiliyor ve çocuk üzerinden başvurularda A1 şartı aranmaz. Bekleme süresi ise yaklaşık ortalama 2 ile 6 ay arasıdır. Tabii ki bazı şehirlerde ve yoğun dönemlerde 8-9 aya kadar uzayabilir. Süreyi etkileyen faktörler belgelerin eksiksiz olması, Almanya'daki Yabancılar Dairesi'nin Ausländerbehörde çalışma hızı, başvuru yapılan şehir ve eyaletin yoğunluğu. Çocuk üzerinden birleşim almak, Almanya'da yaşayan anne veya baba aile birleşim başvurusu yapabilir. Ancak bu durumda zaten A1 belgesi şart değildir ve süreç genellikle daha hızlı ilerler. Bunun sebebi çocuğun yüksek yararı gözetildiği için konsolosluk ve yabancılar dairesi bu başvuruları öncelikle değerlendirir. Ancak çocuk 18 yaş altındaysa bu durum geçerlidir. Eğer 18 yaş üstündeyse maalesef geçerli değil. Ancak 18 yaş üstü olup da özel ve istisnai bir durum varsa bu durum geçerlidir. Dikkat edilmesi gereken noktalar ise belgelerinizi eksiksiz hazırlayın. Küçük bir eksik bile süreci aylarca uzatabilir. Konsolosluk randevularını önceden alın çünkü yoğunluk çok fazladır. Eşinizin veya ailenizin Almanya'da düzenli gelir ve konut şartlarını sağlaması gerekir. Bugün Almanya'da aile birleşimini en güncel haliyle ele aldık. A1 belgesi, bekleme süresi ve çocuk üzerinden birleşim konularını detaylıca anlattım. Siz de sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Yeni bölümlerde bu sorulara cevap vereceğim. Almanca Günlüğüm kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.